Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün soğan kebabı yapacağız ama bu tarifimiz Antep usulü olacaktır. İyi seyirler dilerim. Soğanların başlarını kesiyoruz. Kestikten sonra güzelce suyla yıkıyoruz. Başları alınmış ve yıkanmış soğanlarımızı ortadan ikiye yarıyoruz. Sıra geldi köftemizin içini hazırlamaya. Kebabımız ne kadar yağlı olursa o kadar güzel olur. Onun için ben ayrıyeten kuyruk yağı çektim. Köftemizin içerisine bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz ekleyip güzelce yoğuruyoruz. Hazırlamış olduğumuz köfteleri misket büyüklüğünde alıp soğanların arasına yerleştirip tepsiye güzelce diziyoruz. Soğan kebabımıza ayrı bir lezzet katacak olan sosunun tarifini veriyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da tuz ekliyoruz. Ayrıca bir tatlı kaşığı kadar da el yapımı nar ekşisi ekliyoruz. Nar ekşisi ayrı bir lezzet veriyor. Bunları güzel suyla açıp tepsimizin içine dökeceğiz. Soğan kebabımız hazır. Soğan kebabımızın üzerine yağlı kağıdı ıslatıp seriyoruz. Serdikten sonra fırınımızın sıcaklığını iki yüz yirmi dereceye getirip altmış dakika boyunca pişmesini bekliyoruz. Üzeri nar gibi olana kadar fırınımızda tutuyoruz. Yanına da domates, biber közledik. Aslen Adanalıyım ama bu tarife ben de bayılıyorum.
Gaziantep'in meşhur soğan kebabını yapacak olanlara tavsiye ederim. Çok lezzetlidir. Yapanlara, yapacaklara afiyet olsun şimdiden. Kolay gelsin.